Ya işte bunlar da onun gibi.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Hemen hemen 40 yıla dayandı. İki takım elbise, ceket, pantolon, yelek. Biz genelde bunları dikiyoruz.
Evet.
Ama biz hele millet kumaş getiriyor. Biz de burada dikiyoruz.
Dikimini ne kadar yapıyorsunuz?
Şu an 4,5 civarı.
4,5. Peki vatandaş daha çok alıyor mu yoksa sizde mi diktiriyor?
Şimdi şöyle yapan da var, hazır alan da var. Mesela bize getiren de var. Gidip hazır alan da var.
Peki bir takım elbise için kaç metre kumaş gerekiyor?
Ortalama 3 metre gidiyor bir takım elbise.
Peki kumaş fiyatları ne durumda şu anda?
Kumaş metre 500'den başlıyor. 500, 600, 700, 1000 lira kadar metre var kumaş metresi.
Bir erkeğe takım elbise maliyeti ne kadar oluyor?
Ortalama 6-7 arası.
Peki siz bir takım elbise dikmek için ne kadar süre uğraşıyorsunuz?
Şimdi bizimki şöyle en azından bir 3 gün sürer. Bize orta şeyler geliyor. Ne yaşlı ne de ihtiyar. Orta kişiler genelde yapıyor. 40-50 yaş arası genelde yapıyorlar.
Peki bizim aracılığımızla vatandaşlara neler söylemek istersiniz? Hangi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
O onların isteğine bağlı. Tiken dedim ya. İsteyen gelir tiker, isteyen gider hazır alır. Hazırın iyisi pahalı. Bak işte 30-40 milyar. Ama 3-4 milyara da var. Tabii kumaşın şeyine bağlı.
Peki ekonomik şartlar herkesi zorladığı gibi sizleri de zorluyor mu?
Biraz var, biraz var. Yok değil yani, biraz var. Şu son zamanda biraz şey var, durgunluk var, biliyor musun?
Peki şu anda ıslatmanızın sebebi ne?
Bu.
Ütülerken, evet.
Bu buhar veriyor. Şimdi bunu verdiğim zaman bu bizim ütümüz buharlı değil. Bu ütü. Bunun buharı biz kendimiz veriyoruz. Bunu verdiğimiz zaman, ütü vurduğumuz zaman bu buhar veriyor. Gördün mü? Artı bir de üstüne bez koyuyoruz ki şey olmasın diye. Hani.
Peki bu ütünün o ütüden farkı ne?
Bu kuru. O buharlı. Şimdi bu susuz. Ama o diğerleri basıyorsun düğmeye. Buhar veriyor. Bunun buharını biz kendimiz ama bunun ütüsü ondan daha iyi. Bu daha iyi yapar. Bu kapatmadığım müddetçe bu ısınır. Onu sen ayarlaman lazım bunu. Ayarlamadığın müddetçe yandırırsın.
Kıyafetleri, kumaşı yani.
Tabii tabii tabii. Biz yeni yaptığımız için o buharlı bize olmuyor. Bir de takım elbise olduğu için, sıfırdan başladığımız için. Bizimki genelde mesela adam getirir takım elbise olduğu için yani 2 gün sürer, 3 gün sürer. İşin durumuna bağlı. Var ki iş kalabalık olur, bir ayda sürer.
Peki o 3 gün elinizde kalan kumaşın ekstradan başka birine siparişini alıyor musunuz?
Şimdi sıralama yapıyoruz. Mesela bugün getiren süre ona göre sıralama alıyoruz, ona göre dikiyoruz.
Evet, sıralamaya göre
Tabii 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 tabii.
Peki günde ortalama kaç tane takım elbise size geliyor?
Günde belli etmiyor. Günde dedim ya, bazen olur ki bir haftada bir tane gelir. Bazen olur ki günde iki tane gelir, üç tane gelir. Belli etmez yani. Kısmet değil, kısmete bağlı. Gördün mü?
Abi hemen şunu soruyu da soralım.
Güneşlere.